Eski HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ı tutuklu bulunduğu Edirne'deki cezaevinde ziyaret etti ve sonrasında da açıklama yapan Hatimoğulları, Demirtaş'ın tahliyesi hem barış sürecini hem de demokratik siyasetin önünü ardına kadar açacaktır dedi.
En sonki yani 8 Temmuz'daki kararın itiraz süresinin son gününde Türkiye'nin bir itirazı gerçekleşti. Ama bu itiraz AİHM tarafından reddedildi. Böylece 8 Temmuz'da alınmış olan AİHM kararı artık kesinleşmiştir. Ve bununla ilgili parti avukatlarımız, sevgili Selahattin Demirtaş'ın ve diğer arkadaşlarımızın avukatları gerekli girişimlerde bulunmuşlardır ve şimdi bizler bir sonuç beklemekteyiz. Ve bu Türkiye'de hem bu barış sürecinin önünü hem de demokratik siyasetin önünü ardına kadar açmasına vesile olacaktır.